Merhaba. Evet. Merhabalar Ceyda Hanım. Gel Ceyda evet. Hanım. Şurada damlasınız. Nasılsınız? İyiyim siz. Teşekkürler güzel deyiz. Ayağınızın tozuyla mı diyelim nasıl diyelim? Aa, şu an ayağımın e, tozuyla geldim oldu. Yeni geldiniz herhalde Amerika'dan. Evet, Cumartesi sabah geldim. Geldiğim günden beri koşturuyorum toplantılar. Bugün de yine bir toplantımız var. Öyle i̇şler da... birikiyor mu Amerika'dayken? Sürekli artık bir görüşme oluyordur. Gelince evet. de bir yoğunluk tempo. Evet yani Amerika'dan gelen bütün toplantıları aynı e, güne ya da birkaç güne hmm. toplamaya çalışıyorum. Bir de şimdi bu aralar çok İstanbul'daydım ben yani aslında. Çok sık geldim. İşte e, bir 15 gün önce Makedonya'daydım iki ay. E, dizi çektik e, dijitale. Şimdi yeni bir işe başlıyorum dijitalde. O da bu hafta başlayacak çekimleriz. Şubat ayında da bir tane sinema filmine başlıyorum. süper. <laughs> dolu dolu geliyorsun. Evet. Evet. Dijitaller tercihiniz oluyor çünkü Amerika'da sizinle gergi tersizleri yoruyordur. Yok hayır yani de seviyorum, ana akımı da seviyorum. Şu an hani dijital projesi geldi için yer aldım. Ama ana akımdan gelen projeleri de değerlendiriyorum. Yani tekrardan yoğunluğun burada olmaya başladı. Peki uzun süreli bir proje olması halinde İstanbul'da mı kalacaksınız? Evet, şimdi zaten var? şimdi projelerden dolayı uzun süredir Türkiye'deyim. Sürekli gidip geliyorum işte. Şimdi İtalya da benimle birlikte geldi. projelerde de ben gidip geliyorum, İtalya gidip geliyor. Öyle denge kurdum artık. Kızınızdan da bahsetmişken geçtiğimiz günlerde bir sosyal medya paylaşımı bulundunuz çok beğenildi. Size çok benzetiyor bir kızınız. Evet. Yani. şu an eğilimi ne yönde nasıl? Yani Talia böyle e, resim yapmayı çok seviyor. Müzik kulağı çok fazla. Hani bir şarkıyı duyduğunda Türkçe ya da İngilizce hemen ezberleyebiliyor farklı dillerde de. Ama tabii daha çok yaş çok küçük. Yeni 5 yaşına girdi. Zamanla neye evrilir bilmiyorum ama neyle mutlu olacaksa biz de onun arkasında olacağız bir anne baba olarak hayaliniz var mı? Kızınızla ilgili geriye doğru. Şey benim Talil'e tek hayalim yani e, hayatında mutlu bir çocuk olsun. Yani hiçbir zaman sevmediği şey, bir şeyde mecbur olmasın. Bu ister çalışsın, ister çalışmasın ama mutlu bir hayatı olsun. Bu benim için en büyük şey seçtiği yolda da ben ona her zaman destek olurum. Paylaşımız daha olmuştu. Timsah paylaşmıştınız galiba Çeliz'de. Ya Florida zaten hani Florida yani timsah evet, cenneti evet. dediğim bir yer. Her yerden çıkabilir timsah. Zaten hep sitelerde su kanalları olduğu için e, her an timsah, yılan yani zaten bir sürü hayvanlar çıkabilir karşınıza. korku var mı peki? O korku içinde yaşıyor musunuz? Yok benim yani benim benim hayvanlarla alakalı korkum yok. Bir de hani kolay kolay evlere girmiyor. Yani hani teller olduğu için. Ee, çok nadir. Göl kenarında oturuyorsanız tel yoksa bahçenizde yer alabiliyor. Ama yolda geçerken de görebilirsiniz su kenarında kimse. Sizin evinizin etrafında çok hayvan var mı öyle? Var. Benim mesela her gün bir tane sincabım var. Cama geliyor. Yemek <laughs> alıyor. Geçen gün bayağı onlara şey deniyor. Akbabam falan deniyor. Tam Evet, şai, şai. Şahin, Şahin. Yani. Böyle al sen Şahin, gelip bahçemde iguana yedi yani. Aa, <laughs> Bayağı bir dolaylı içeceksiniz. Flora da zaten şey, hayvan... <gülüyor> <gülüyor> diyebilirim. Buğra Bey'le de zaman zaman, demeyelim daha çok paylaşım yapmaya başladınız. Buğra Bey'le eğilimli anladığımız kadarıyla böyle <laughs> bir televizyon sinema düşünür mü? Sosyal medyada bu... <laughs> <ve de> çok görüyoruz kendimizi. Bu arada evet, bir tane bizim film çektik. Ee, Buğra da oynadı o filmde. Ee, Cookie oyuncağım konuştu, daha videona girmedi çünkü bu yaz çektik onu da. Ee, orada benim eşim oynadı. Ee, gerçek hayattaki gibi. <laughs> evet, gerçek hayattaki gibi. İlk defa bir projede yer aldık kendisiyle. Bence keyifli ve güzel bir anı olacak bizim için o. O biraz da YouTube'dan dolayı alıştı yani. Daha çok hatta YouTube'u benden daha çok sevdi diyebilirim bu konuda. O yüzden keyifli geçiyor. Bunda sizin rolünüz bayağı bir olmuştu çünkü bu orayı bir YouTube kadar görmüyorduk daha önce. Siz bu açtınız diyebilir miyiz durumu? Valla e, YouTube'a başladığımızda e, o hatta ara ara katılırım ...derken bir anda benden daha çok böyle YouTube'u sevdi. Ee, güzel de bir şey yakaladık bir aile olarak hani YouTube'da ve kitle de çok güzel. Hatta ayrı ayrı video çektiğimiz zaman insanlar şey diyor, biz sizi beraber videolarda istiyoruz. Çünkü ben Türkiye'de olduğum zaman video yetiştirmek zorunda kaldığımızda ayrı ayrı çekiyoruz. Ama insanlar da bizi bir arada görmek istiyor. O sevdi vallahi YouTube işini. Daha çok böyle şey gırgır gır yapıyor yani, bana proje yapıyor falan. Tek mi geldiniz yoksa ailenizle beraber mi Ben kızımla geldim evet. çünkü işe başım. Hem de ona aileler görürsün. Yani anneler, dedeler, babaanneler. Sonra onu geri götüreceğim Amerika'ya. Okulu var. Sonra ben tekrar geri iş için buraya geliyorum. Yani devam eden çekimlerim otobüsle işte. Teşekkür ederim. Yok Amerika'da gündemi takip ediyoruz ya biraz hayat şartları zor falan diyorlar. Hani böyle ekonomik olarak hani gündem. Ekonomi her yerde zor. <gülüyor> hayat <gülüyor> şartı her yerde zor. Sadece hani biz de olan şeye ayak uyduruyoruz. Tamam. Teşekkür teşekkür ben de ben yılbaşı mesajı alacağım.